Evet, Tuylioğlu.
Limoncu Ekşi Baba.
Buyur.
Ee, bir türkü diyelim mi?
Diyelim tabii.
Mesela ne diyelim?
Ee, hava karlı.
Kar yağar erimez mi?
Evet.
O zaman. Değil mi?
Evet, güzel olur.
Ha, evet.
Kar yağar erimez mi, giden geri gelmez mi? Kar yağar erimez mi, giden geri gelmez mi? Gözüm onuma aksa bir daha evlenmez mi?
Öyle değil, bir dakika baştan al. Kar yağar
Erimez mi, giden geri gelmez mi? Kar yağar erimez mi, giden geri gelmez mi?
Bir evlenen uşaklar bir daha evlenmez mi? Bir evlenen uşaklar bir daha evlenmez mi? Sakarya'dan aç da gel, İzmit'i dolaş da bekliyorum kollarını aç da gel.
gel. Fuarda
<laughs> Güzel oldu.
Evet, bu parçayı biliyordum.
Ben öyle- Bunu atarım sana.
Tamam.
Hadi iyi akşamlar diyelim.